Arkadaşlar hepinize merhabalar. Biliyorsunuz ki TikTok hesabım yok. Bunu her videomda söylüyorum. Sıla Baktır hesabımda söylüyordum. Gene yok, gene yok. Onu da söyleyeyim tekrardan. Ama arkadaşlar profesyonel olarak videolar çekeceğim artık. Babam açacak hesabımı. Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Balıklarım, e, Sıla Baktır hesabımda da söylemiştim. Balıklarım Balıklarım var benim. Susam ve havuç. Arkadaşlar e, turuncu olanın adı havuç. E, beyaz olanın adı da susamdı arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef havuç vefat etti. İki hafta bağ gelemediğim için sularını değiştiremedim. O sebepten dolayı da suları çok kirli olduğu için vefat etti. Niye susam ölmedi de havuç öldü diyorsanız arkadaşlar havuç pek ihtiyaç, iht, iştah, iş, ihtaçlı, iştahlı biri değil. Yani pek fazla yemek yemiyor. Sabahları yiyor işte. Ee, çok fazla yemek yemediği için zaten e, pek fazla vücudu böyle e, dirençli değil. Ee, o yüzden susam birazcık şişkoydu. O yüzden sağlam kaldı. Şimdi sizlere balıklarımı ve e, su, havucu gömdüğüm yeri göstereyim. Burada pamuk var arkadaşlar. Kafese vuruyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere sadece susam var. Havuç yok. Burada da yemleri var. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde sadece havuç. Babam demişti ki bana e, havucu şey susama eş alırım ben, merak etme demişti. Susama eş alacağız. Şimdi havucu gömdüğüm yeri göstereyim sizlere. Arkadaşlar burada da havucun havucu diktiğim yer var. E, göm Arkadaşlar yanlış söyledim, <laughs> gömdüğüm yer. Arkadaşlar havucun yaptığım yani, yani gömdüğüm kısmı da böyleydi. <laughs> Bu kadar. Şu anda da gördüğünüz gibi ağaçlar, doğalar, bağdayız. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum videomuzu. Görüşürüz. Ruhuna el Fatiha havuçcum.